Küçük bir daireyi büyük bir milföy hamuru dairesinin içine kesin. Patates ezicisini krem peynirine batırın. Hamuru krem peynirle yağlayın. Tarçın serpin. Dondurulmuş orman meyvelerini tavaya dökün. Balla kaynatın. Suda çözülmüş nişasta ekleyin. 10 dakika kaynatın. Reçeli hamurun üzerine koyun. Bir yumurtayı çatalla karıştırın. Hamurun kenarlarını yağlayın. Patates ezicisini ortaya koyun. Cevizleri ince doğrayın. Tepsiye koyun. Badem parçalarıyla karıştırın. Hamuru merdane ile açın. Hamurdan büyük bir daire kesin. Ortada küçük bir daire kesin. Tereyağını parçalara ayırın. Mikrodalga fırında eritin. Hamuru tereyağıyla yağlayın. Cevizlere batırın. İç harcı hamurla kapatın. Turtanın kenarlarını yapıştırın. Tüm yüzeyi çatalla delin. Kenarları çatalla süsleyin. Turtayı çırpılmış yumurtayla yağlayın. 35 dakika pişirin. Bardağa buz koyun. Bir şişeye granül kahve koyun. Şeker ekleyin. Vanilyalı şeker. Sıcak su dökün. İyice çalkalayın. Kahve köpüğünü bardağa dökün. Bardağı sütle doldurun. Kimse böyle bir sonuç beklemiyordu. Gevrek hamurlu, reçelli ve ince tarçın aromalı olağanüstü bir turta. Ekstra lezzet için turtanın üzerine pudra şekeri serpebilirsiniz.